Niksar'da da anlatılacak çok şey var. Özellikle orada baskı kumaşlar falan ama işte böyle hızlıca bir tur yapmak gerektiği zaman yetmiyor sevgili dinleyenlerimiz, sevgili seyircilerimiz. Tarık'cığım e, sendeyiz ve daha sonra yeniden buluşacağız. Niksar'dan sevgiler.
Sevgili Handan, sana çok çok teşekkür ediyoruz. Konuklarına çok çok teşekkür ediyoruz. Hem senin için hem de sevgili izleyicilerimiz için küçük bir sürprizimiz oldu. Stüdyoda, setimizde değiliz. Bugüne kadar bizler konuk ağırlıyorduk illerimizi. Dedik biz konuk olalım illerimize. Şehzadeler şehri Manisa'ya geldik bunun içinde. Manisa'dayız. Manisa'dan seslenmeye çalışıyoruz sizlere. Hani dünyaca ünlü bir şehirdir Manisa. Hem yetiştirdikleriyle hem kültürüyle hem de tarihiyle. İşte o dünyaca ünlü şehirden seslenmeye çalışıyoruz. Ve burada çok özel bir yerdeyiz. Çünkü Manisa deyince ilk akla gelen şeylerden bir tanesi mesir macunudur. Mesir macununun sembolik olarak burada yapımı gösteriliyor. İşte şehzadelerimiz Hafsa Sultan, Merkez Efendi bizlerle birlikte Türkiye'nin buluştuğu noktada buluşmaya çalışıyoruz. Ve çok kıymetli konuklarımız da olacak. Hemen sizlere tanıtmak istiyorum konuklarımızı. Manisa e, İl Kültür Turizm Müdürü Sayın Erdinç Karaköse, efendim hoş geldiniz sizler de yayınımıza.
Hoş bulduk Tarık Bey.
Ve e, belediyemizden
Kemal Çamlıoğlu.
Belediye, Manisa Belediye Başkanlığı Kültür Müdürü Kemal Çamlıoğlu.
efendim sizler de hoş geldiniz. Erdinç Bey, dünyaca ünlü bir e, seremonidir aslında bu.
Evet.
Her yıl düzenlendiğinde yüz binlerce insanın katıldığı, milyonlarca insanın da televizyon ekranlarından izlediği bir seremonidir. E, burada şimdi küçük bir e, gösteri yapacağız.
Evet.
Öncelikle mesir macunundan birkaç cümle kullansınız bize.
Mesir macunu e, tarihte e, Osmanlı İmparatorluğu'na e, şehzade sancaklığı yapan Manisa'da Hafsa Sultan'ın Kanuni Sultan Süleyman'ı büyüttüğü dönemde hastalanması sonrasında e, hastalığına çare bulmak amacıyla Merkez Efendi'nin geliştirdiği, oluşturduğu kırk bir çeşit bitki ve baharattan oluşan bir e, macun ve e, Hafsa Sultan'ın bu macunla iyileşmesi, şifa bulması sonrasında bunun bütün ahali tarafından da paylaşılmasını, e, yiyilmesini istemesi sonrasında bir buyruk sonucunda ahaliye her yıl Nevruz'da, Mart ayında saçılmasını buyuruyor ve o saçılma buyruğundan sonrasında da dört yüz yetmiş iki yıldır mesir macunu her yıl ahaliye saçılarak bir gelenek olarak yaşamaya devam ediyor.
O buyruğu yaptıralım mı şimdi isterseniz?
Tabii ki yaptıralım.
Nasıl başlıyoruz? Ee, önce Hafsa Sultan mı başlıyor?
Evet. Hı hı.
Ben tutayım isterseniz.
Tabii ki. Hı hı. Dua ve himmetinizle yoğurup gönderdiğiniz ve Mesir adını verdiğiniz macunla maddi ve manevi şifa buldum. Berhudar olun. İsterim ki dünya var oldukça her senenin Nevruz gününde bu macundan bolca karıla ve ahaliye saçıla.
Emriniz başım üzerine sultanım.
Şifa olsun.
Evet, böyle de mesir macunlarımız dağıtılıyor. Ee, gerçekten hani yüzlerce yıl öncesine geri gittiğimizde bunun ne kadar güzel bir şey olduğunu görebiliyoruz. Sevgili şehzadelerimize de teşekkür ederiz. Ne kadar güzel oldu. Sevgili misafirlerimiz, sevgili gençler, sevgili çocuklar da mesir macunu almak için geldiler Manisa standına. Biz Manisa'daki yolculuğumuza devam edelim sevgili seyirciler. Erdinç Bey, arkadaşlarımıza da teşekkür ederiz bir kez daha. Manisa'da çok ilginç bir uygulamaya başladınız.
Evet, evet,
Akıllı cep telefonları artık dünyada herkesin elinde, sürekli kullandığımız bir şey.
evet, elinde.
Teknolojiyi Manisa'ya nasıl getirdiniz?
Teknolojiyi biz iki yıldır e, bunun üzerinde çalışıyoruz. E, Manisa'nın e, en etkili bir şekilde tanıtılmasını sağlamak amacıyla çeşitli arayışlar içerisindeydik. E, bu doğrultuda e, teknik arkadaşlarla, bir firmayla e, irtibat halinde olduk.
Hı hı.
Ve o süreçten sonra iki yıldır Ar-Ge çalışmasını bir şekilde adeta Manisa'nın tanıtımı üzerinde yoğunlaştırdık. E, epey bir noktaya geldik. Bugün artık e, sanal Manisa'nın e, sanal gezintisini yürüyerek havadan e, yaptırabiliyoruz. Bugün fuarda da gördüğünüz standtaki uygulamalarla e, ziyaretçilerin en çok ilgisini çeken e, sunumlardan e, birkaç tanesi. E, Manisa'yı havadan helikopterle üç yüz altmış derece kameralarla çekimlerini yapmıştık. Yürüyerek e, Manisa'nın yollarında, mekanlarında çekimler yapmıştık. O mekanlarda ve yollarda havadan yapılan çekimleri bugün e, sanal gözlüklerle, sanal gözlüklerle ziyaretçilerle buluşturuyoruz. Manisa'ya gelmeden önce Manisa'nın o ihtişamını, güzelliklerini e, burada gözlüklerle adeta içinde yaşarmışçasına görsünler istedik. Bunu e, yaygınlaştırmaya çalışıyoruz. Bir yandan da Manisa'nın marka değerlerini, e, kültürel değerlerini, doğal değerlerini, e, turizm değerlerini e, bir e, şeyde toplayarak bunları akıllı telefon ve e, tablet uygulamalarıyla tanıtmaya çalışıyoruz. Akıllı telefon ve tablet uygulamalarda o programı indirdiğinizde Manisa'daki o e, kültürel turizm veya e, doğal değerin üzerine okuttuğunuz takdirde size onun karşısında bir e, üç dört dakikalık onun videosu, görseli çıkıyor.
Hı hı.
Siz o e, videoyu o resmin üzerinde dinleyebiliyorsunuz. Onunla ilgili detaylı bilgiye sahip oluyorsunuz. Bir nevi teknolojik rehberlik yapıyoruz. E, Bugün artık teknoloji e, illerin, kentlerin her türlü tanıtımında en etkili yöntemlerden bir tanesi. Biz de teknolojiyi kullanarak Manisa'yı en etkin bir şekilde tanıtmaya çalışıyoruz.
Aslında teknolojiyi hayatın her aşamasında kullanıyoruz.
Evet.
Artık bize çok yardımcı olmaya başladı.
Evet.
Manisa'ya gelmeden önce bir yürüyüş yapmak isterseniz sevgili seyirciler, Manisa'da bir yürüyüş yapabilirsiniz bu standta.
Evet.
Eğer Manisa'ya gelmeden önce havadan bir gökyüzünden Manisa neresi diye merak ediyorsanız Manisa'yı da gökyüzünden izleyebiliyorlar değil mi?
Neresi diyorsun? Gökmen izleyebiliyorlar. Evet.
Bugün on sekiz otuza kadar kapılar açık kalacak ve bugün son gün Travel Turkey fuarında Manisa standı da sizleri bekliyor.
Bekliyoruz.
Bu yürüyüş bandı ve paraşütle birlikte Manisa seyahatini yapmak için. Ben şimdi sevgili yönetmenimizden de rica edeceğim. Sevgili arkadaşlarımızdan da rica edeyim. Çünkü sevgili izleyiciler, arkada çok güzel e, el işleri var. Hani bir kültürün, bir mirasın ne olduğunu daha iyi anlatabilecek şeyler bizlere. Bunları da sizlerle birlikte paylaşalım. Öncelikle şöyle ben aranıza girsem efendim. Ee, bunlar nelerdir? Manisa'ya özgü, Manisa'nın el işleri midir? Geleneksel sanatlarımız mıdır? Birçoğunu bugün günümüzde unutuyoruz ama sizler hala yaşatmak için bir şeyler yapıyorsunuz. Sizi tanıyarak başlayalım sohbetimize.
Evet. Erdem Kutlar, Ziraat Yüksek Mühendisiyim. Ee, Tarımsal Kalkınma Kooperatifinde de başkan yardımcılığı yapıyorum. Aynı zamanda tarım danışmanlığını yapıyorum.
Hı hı.
Ee, Zafer Kalkınma Ajansı'nın yapmış olduğu e, hediyelik eşyada kırk beş tane ürünümüz bu kataloğa girdi. Ve şu anda biz e, keçeleri, özellikle Akhisar ve e, Kula keçelerini çalışarak bunlardan hediyelik eşya üretiyoruz.
Hı hı. Hemen birkaç tane gösterelim.
Folklorik bereket üretiyoruz.
Şöyle sevgili yönetmenimiz e, bizlere yardımcı olsun. Sevgili izleyicilerimizle paylaşalım. Bunlar gerçekten çok hoş, çok güzel şeyler. E, anı olarak, hatıra olarak saklayabileceğimiz argümanlar ve bunlar bizlerin geleneğine, bizlerin kültürüne sahip olan argümanlar, dokümanlar. Ee, öncelikle e, sizlere teşekkür edelim. Ellerinize sağlık diyelim. Böylesine güzel şeyleri hazırladığınız için.
Evet, teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Ee, öyle mi?
Başkanımız, kooperatif başkanımız.
Evet, kadın kooperatifiyiz. Manisa'nın ilk kadın kooperatifiyiz. E, hediyelik eşya alanında üretim yapmaya ve bu alanda kadınlara destek olmaya çalışıyoruz. Kültür müdürümüz bize e, çok değer veriyor. İşte projede özel bir koleksiyon yaptık. kırk beş tane ürünü e, koleksiyon ve Manisa'nın hediyelik eşyası olarak e, kadın kooperatifinden ürettik. Desteklerinden dolayı müdürümüze te- e, teşekkür ediyoruz. Manisa'nın tanıtımında bizlerin de emeği e, olması bize gurur veriyor açıkçası.
Bu el işleri, bu güzel ürünler aynı zamanda sevgili seyirciler Manisalı kadınlarımızın ekonomiye katkı sağlamaları anlamına geliyor.
Ve kooperatif.
Çünkü işlemiş oldukları bu güzel ürünler sayesinde ev ekonomilerine katkı sağlıyorlar.
Evet.
Böyle de bir istihdam yaratılmış oluyor aslında.
Evet.
Çok çok teşekkür ederiz. Böyle güzel.
Manisa bezimiz var Mehmet Bey.
Bu nedir efendim?
Bizim tarihimizin altı yüz yıllık bir tarihe sahip Manisa bezi.
Evet.
Biz yeniden şimdi canlandırma yapıyoruz. Masa örtülerimiz, Osmanlı peştemallerimiz, işte masa örtülerimiz ve ipek şal ve fularlarımız şu anda üretiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Yeni ahanda üretiyoruz bunları.
Çok çok güzel şeyler.
E, Kültür Müdürümüze bize böyle bir şans verdiği için teşekkür ediyoruz.
Evet. Çok çok teşekkür ederiz. Ee, sevgili seyirciler, e, bizim buradan sizlere göstereceklerimiz bunlar. Hani vakit olsa da saatlerce konuşabilsek, eğer vaktimiz kısıtlı diyorsak Manisa'ya buyurun gelin. Sadece Manisa değil, altmış şehir sizleri bekliyor olacak. Manisa ile ilgili önemli bir proje daha vardı. Ona vaktimiz kalmadı. Bir Bir, bir, cüm, bir cümleyle şöyle alayım hemen. Şöyle şöyle alayım.
Çok önemli.
Bir, bir cümleyle lütfen.
Çünkü Manisa, Manisa e, bu e, konsepte uygun bir yolculuğa çıkıyor tekrar.
Hı hı.
Seyahate çıkıyor.
Çok uzun bir yolculuk değil mi bu?
yedi yüz yıllık bir yolculuk.
Evet.
Manisa'nın fethinin yedi yüzüncü yılı iki bin on üç yılında yirmi altı Ekim bin üç yüz on üçte Saruhan Bey gelmiş Manisa'ya. Ee, Magnesia Kalesi'ni almış. Gelecek yıl Manisa Belediye Başkanlığımız e, Sayın Cengiz Ergün'ün himayesinde bir proje yaptı.
Hı hı.
E, bir Ocak'tan itibaren Fetih yedi yüz isimli çok ama çok değerli, dünü bugünle barıştıran, yarına taşıyacak olan bir proje. yedi yüz yıllık bir seyahate çıkıyor Manisa. Manisa dünya kenti olma yolunda ilerliyor. Manisa kültürlerin bir arada olduğu bir merkez olma yolunda ilerliyor. Ee, bundan dolayı da Manisa'da bütün sivil toplum örgütleri, bütün herkes birlikte hareket ediyor.
Ve bu yedi yüz yıllık yolculuğa bizler de çıkmak istiyoruz efendim. Çok çok teşekkür ederiz.
Efendim buyurun gelin, çıkacaksınız zaten.
Ee, inşallah.
Teşekkür ediyorum.
Çok çok teşekkür ederiz.
Sağ olun. Sağ olun.
Sevgili seyirciler, aslında buradan sizlere anlatabileceklerimiz, aktarabileceklerimiz çok fazla. Ancak vaktimiz oldukça kısıtlı. Sevgili arkadaşımız Handan bizleri bekliyor. Handan başka bir coğrafyada, başka bir yerde. Aslında aradaki mesafeler beş on metre. Ancak bizler zamanı ve mekanı oldukça kısaltıyoruz sizler için. Türkiye'nin farklı renklerini gösterebilmek adına. Sevgili Handan, neredesin? Hangi güzellikler içindesin? Söz sende.
Teşekkür ederim sevgili Tarık. Ee, en son Niksar'dan seslenmiştim size. Niksar'la Sinop arasında kilometre olarak e, gerçekten ne kadar uzaklık olduğunu bilmiyorum ama işte ben şimdi Sinop'tayım, Diyojen'in memleketindeyim ve yanımda da Sinop'la ilgili